Yeni bir P U B G bölümünden hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Power'dayız, Livik'teyiz. Ses var. Ses var, duydum o sesi. Hemen silah bulacağım. D P. Tamam. Gel buraya gel. Bir fake. Hop. Tamamdır. Ver bakayım şu M yediyi. Silahlarımız güzel. Karşı tarafta adam var mı bilmiyorum. Oraya bir bakacağım. Şunu bir tümü yapalım. Merak ediyorsunuz çünkü konuşan monuşan var mı diye arkadaşlar. Gördüm yorumlarda. O yüzden artık açık tutmaya çalışıyorum hatırladıkça. Bir dakika, şuradaki şeyi açacağım. Burada ses yok. Burası boş herhalde. Buradan gideceğiz. M yedi. Tamam ya, buradan gidelim artık biz. Lan. Üf. Bottu bu. Boşuna artistik yapmayalım. Abi. Ne? üç tane kar doksan sekiz yedi. Lan bu nasıl bot? Aa. Ölmüyor. Skanlar var. Gördüm. Hadi be. Sağ taraftan da sıkan var. Baygın. Lan bayıldı mı? Heh, bayılmış bayılmış. Sağdan sıkan vardı. Sen bir öl bakayım. Lan. Bak bak bak. Bak nasıl bakıyor. Bir body. Bak şimdi dünyanın en iyi bombasını atacağım. Şöyle. Bu bomba var ya, oraya giderse. Aa, o da atmış. Oy. Üf üf. Ahmetciğim. O nasıl bir bomba yemek ya? Lan. Bugün bilekler sağlam. Soldan bir şeyler oluyor da. Bir dakika, seni bir lootlayacağım. dört x. Lan kime sıkıyorsunuz? Gördüm. Baygın. Seni bir alayım ben şöyle sol köşeme. Beşinci kill. Kayada. Bir tane daha var. Geç sen de oraya, geç geç. Hadi. Aa. Lan.
Nereye kaçıyorsun ya? Şunu ben alayım. Arkamdan sıkan kim? Bekle kardeşim. Şu an buraya odaklıyım. Dışarıda. Lan neredesin? Abi her yerden sıkıyorlar. Hayır. Topuk topuk. Oy, tepeden sıkıyor. Gir bir şuraya. Bir canım basayım ben. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Beğenip yorum yapan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Nerede bunlar? O ne lan? Aa! Oğlum kaç kişisiniz? Lan ne yapıyor bunlar? Biri baygın. Bunlar ne yapıyor lan tepede? <laughs> Dört kişiler bir de. Ben bir kask alayım. Ne olur ne olmaz abi. Öncelikle ver şu kaskı. Başka neyimiz eksik? Şöyle bakayım, şarjör alabilirim. Bombam dört tane var. Bir şarjör, bir bomba, bir de boost alayım. Tamamdır. Şunlara doğru bir oynayayım ben. Ee, nereye gittiniz? Ses var. Bot. Önümde. Bunlar buraya gelmiş galiba. Ya sol tepeden açılmış olan var mıdır acaba? Gördüm. Baygın. Diğeri evde. Lan sen nereden çıktın? Bak bak bak. Hadi be. Lan vurdu mu ben onu? Öldü bu. Ses. Evde var. Ya sen nereden geldin? Bot mu? Bir dakika, güvenemedim. Ne olur ne olmaz abi. Dikkatli olacağım. Aha. Bu bottu. Bak bak bak. Ben bu adamı vurmuşum. Bak fark etmemiştim az önce. Bayılmış demek ki. Ya yeter artık, bir göster be.
Lan. Lan botmuş ya. Arkadan sıkanlar var. Aa, kaldırdı. Bak adam indi, gördünüz değil mi? Hemen oraya bas bas bas. Bu aşağıda benim vurduğum takım. Geldi. Şu bir. Evet evet. O takım. Benim bayılttığım adam bu. Bak bu da portakal. Sen bir orada kal bakayım. Espri değildi arkadaşlar. Sakın çok komik falan şey demeyin yani. Aşağıda. Hop. İşte bu kadar ya. Tertemiz. Sadece bu takımdan yedi kill aldım. Mis mis. Şunu bir çıkar. Lan. Adam var. Abi ne alaka? Niye buraya geldiniz ki? Bir kişi önümde. Hayır. Al işte ya. Yılancık. Evet arkadaşlar, maç çok güzeldi ama çok kısaydı. on sekiz kill almışız. Sadece dokuz dakikada. Bir tane daha oynayalım. Hemen ondan sonra genel tabloya bakarız. Lan bu sefer çok kötü atladım. Baksanıza inmişler bile. Kardeşim selamun aleyküm. Senin de silahın yok. Bekle. Silah silah silah. Hah. Vektör abi en nefret ettiğim silahlardan biri. Sadece oyun başında ama. Normalde çok severim. Uzi. Oo gelin şimdi. Çünkü mermisi çok az. Lan neredesiniz? Aa, kutu yanıyor. Bırak o kiti bakayım. Karşıda adamlar var. Sen bir öl bakayım. Üstte adamlar var. Onları da duydum az önce de. Bunlar nerede şu an? Aşağıdan gelen var. Burası boş herhalde, lootlanmamış. Gel gel. Hop. Oy. Çok iyiydi bu arada. Karşıda bunlar. Aşağıda. Şuraya bir molotof. Ah be, yedi mi? O molotofu yemiş olabilir. Canı azken dalamayacağım. Çünkü ben de gidemiyorum. Heh. Tek bu zaten. Bak. Hayır. Abi ne yapıyorsunuz? Ya. İki kişiymiş. Ah be kardeşim. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Beğenip yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Tekrardan. Bunda bir şey var mı? Yok.
Oo, loot'a bak. Ver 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 ver. Hemen M dördü alayım artık. Uzi var çünkü uzak spreyler için lazım. Karşı binada adam var. Onu duyuyorum. Şöyle küçük bir hareketle. Şimdi neredesin sen bakayım? Buradan bir görebilir miyiz? Gördüm. Gördüm gördüm. Bekle sen orada. Al bakayım. Lan kaçtı. Ama yedi o bombayı. Yedi yedi. Bir tane daha var. Sağda mı solda mı? Buraya atacağım. Ah Semih ah. Ses var. Lan daha yeni geldim oradan. Bot galiba. Gel bakayım buraya. Lan adam. Aa. Bu benim vurduğum adam. Kaldırmışlar. Arkadaşı da vardır bunun. Şöyle enerjimi iyice bir doldurayım. Gördüm. Gel gel. Şöyle koşu yoluna bir bomba. Gelmedi. Bak orada pusuyor. Onu görmediğimi sandı. Lan yer mi lan Anadolu çocuğu? Gel buraya gel. Kal orada bakayım. Aha. Ee, uyanık adama da bu bomba yakışırdı zaten. sekiz kill'deyiz arkadaşlar. Burası artık temiz herhalde. Yalnız hala sıkanlar var. Bir arabam varsa oralara doğru bir dalacağım. Var mı? Yapma be. Abi burada arabasız kalmak, ne bileyim çölde susuz kalmak gibi bir şey. Gördüm. Sağdan sıkan var. Oraya da bakacağım bir. Drop atmış. Yalnız bunlar bot mu adam mı belli değil. Değişik sıkıyorlar. Aha. Gerçek bu, gerçek. Bu bot değil. Sağa doğru sıkıyordu. Ama sağdakiler bot herhalde. Onlar tek tek sıkıyordu çünkü. Göremedim. Aha. Gördüm seni, gördüm. Sen de bir ol bakayım. on bir kill'deyiz. Son on dokuz kişi. Yine iyi gidiyoruz. Bakalım. Abi araba yok ya. Bot bu herhalde. Aman uğraşamayacağım. Ölür zaten. Biz devam edelim abi.
Var mıdır dropta bir şeyler? A V M mi? Abi o kadar umutsuz gelmiştim ki. At at at. Şükür bir tane buggy de bulduk. Mid'den buraya kadar koştum arkadaşlar. Evet. Ya full koştum yani. Son yedi. Lan biri koşuyor. Body yedi. Hadi be. Gördüm seni. Hop. Tamam sen bir öl bakayım. Şu evdeki adamı biraz rahatsız etmeye çalışacağım. Skanlar var. O bot herhalde. Aa gerçek. Botu vurdu. Ben de onu vurdum. Ha direkt öldü. Abi evdeki adam kim bilir hangi evde şu an. Sıkmıyor. Şurada bir duracağım. Hiç bakmadı ya adam. Biri koşuyor. Koş koş. Ölüme doğru koşuyor. Şu an haberi yok. Artık var. Bu da tamam. Bir kişi burada. Diğer ikisi nerede? Arkadaşı orada olabilir. Ben bir alana doğru gideceğim. Buralar temiz gibi. Aa bot bu. Lan hayır. Ya bot sandım. Abi bot sandım ya. Bu kadar saçma bir ölüm olamaz. Olamaz. İlk maçta da zaten yılancığa öldük. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bugün win yok. Zaten her el win olsaydı bir zevki olmazdı. Bugün de böyle olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenip yorum yapan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.